Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Birçok kardeşlerimizin birçok soruları var ama ki sordukları soruların tamamı herkesin sorduğu sorular. iki bin yirmi bire üç olan kardeşlerimizden yüzde beşlik bir kısım kaldı. yüzde doksan beşin, e, tamamı eğitimlere gittiler ve eğitim atamaları gerçekleşmek üzere ve kuvvetleri belli oldu. Ve kuvvetleri belli olan kardeşlerimizin içinde yüzde beşlik bir kısmında, e, Deniz Kuvvetleri'nin üçüncü grup bir eğitim atamasını, e, yapacağının haberini aldılar. Ha, bu haberi de bizler verdik zaten. Kuvvetleri de, e, Personel Tem Daire Başkanlığı belirlemiş oldu. Ve bu süreçten dolayı Kara Kuvvetleri Komutanlığı da Kara Kuvvetleri Komutanlığı da kendi kontenjanına küçük bir kısım daha almış oldu. E, eğitim ataması da bayramdan sonra gerçekleşecektir. Kardeşlerimizden ricamız <laughs> biraz anlayış gösterirlerse her şeyin, e, vaktiyle güzel olacağını da hepimiz bildiğimiz için biraz sabrederlerse her şey güzel olacak arkadaşlar. E, iki bin yirmi bire üçler az kaldı. Tamamıyla bitmek üzere. Ondan sonra artık önümüze iki bin yirmi ikiye birlerle devam edeceğiz Allah'ın izniyle. iki bin yirmi bire üçün çok küçük bir kısmı kaldı. Onlar da toparlanıp eğitimlere gidecekler. Ee, sadece deniz ve kara yapacak bir eğitim atamaları gerçekleştirecek. Çok küçük bir kısım arkadaşlar. Yani bahsettiğimiz, e, yüz tane deniz alsa, yüz tane kara alsak iki bin yirmi bire üçün tamamı bitmiş ol-, bitmiş olacak. Bu kardeşlerimizin adına sevindim. İtiraz, e, durumunu takip eden kardeşlerimiz de yirmi dokuz Nisan'a kadar hastanelere gidip sağlık kuruluşlarından itiraz beyanı etmiş olması lazım. Yoksa hakları bitecek. Tabii ki ilk itiraz hakkı, e, bulunan kardeşlerimiz itiraz edebilecek. İkinci itirazını yapanlar maalesef yapamayacak arkadaşlar. Elimize gelen bilgileri sizlerle birlikte yakın bir zamanda paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi akşamlar.